Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün Assassin's Creed Rogue'un PC versiyonunu inceleyeceğiz Sayın Sinan Akkol'la birlikte.
Çık beğendim. Unity'den sonra çok beğendim. Hiç beklemiyordum ama beğendim.
Ne bekliyordun Rogue'la ilgili? Okudum bir sürü şey sonuçta ama oynamamıştın.
Ya şimdi bir mağarada yaşasaydım ve eğer sadece Unity'yi oynadıktan sonra o mağaraya girmiş olsaydım meh falan derdim yani konsol, eski konsollardan da parsayı toplamak için oyun çıkartmışlar. Ve Liberation kalibresinde bir oyun beklerdim ama herkes çok güzel, çok güzel, Unity'den de güzel falan filan dediği için belli bir beklentiyle başladım tabii. Oyunun ilk yarısında o beklenti fos çıktı.
<laughs>
Ya tamam, hoş, güzel falan da Black Flag'le aynı meh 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 falan gidiyordu abi.
Aynen evet.
Dördüncü sequence'dan sonra koptum gittim böyle.
Ne kopardı seni oyundan? Koptum gittim derken.
Abi çok spesifik bir şey ama Kuzey Denizlerine açıldığımız bölüm New York değil, River Valley değil ama üçüncü ana bölge, ana harita olan Kuzey Denizlerine açılınca orada bu kuzey ışıklarını gördüğüm bir gece çöktü.
Hı hı.
Bir şeyi araştırıyordum, gemi batığını. Ve hani diyoruz ya, gereksiz işlerle uğraştırıyor Assassin's Creed'ler, çok saçma. Kontekst iyi olursa, yani orada olmaktan zevk alırsan en gereksiz işin bile peşinden koşuyorsun. Gideyim şu sandığı açayım. Şurada Templar bilmem nesi var, onu da toplayayım. İnanılmaz bir emek harcamışlar şeye. Her mekan, bir sürü mekan var gezebileceğin. Saymadım ama 50'den fazla şey var. İşte gemi batığı, mağarası, adası, hedesi, ödesi.
Hı hı.
New York zaten Assassin's Creed 3'teki New York'u olduğu gibi koymuşlar.
<laughs> Copy paste yapmışlar. <laughs>
Aynen. New York'ta hiç vakit geçirmedim. O Kuzey Denizlerinde gezmek inanılmaz keyifliydi. Bence River Valley ve New York bitip de Kuzey Denizlerine açılana kadar nihai karar vermemişsin insanlar.
Anladım.
Hem oyunun yeni yanları orada kendini daha net gösteriyor. Hem de çok keyif alıyorsunuz orada gezmekten.
O zaman kritik bir soru soracağım. Önce kendi gözlemimi söyleyeyim.
Sor sor.
Ben de oyunu 2-3 saat oynadım. Bir de ara ara hani baktım oynarken insanlar yani.
Ha.
Çok bir yorum yapacak kıvamda değilim oyunla ilgili.
Evet.
Ama beni en çok rahatsız eden şey ilk 1-2 saatinde oyunun Assassin's Creed 4 Black Flag'de yaptığımız şeyleri bize yaptırması oldu.
Hı hı.
Yani tekrar gemi kullanmayı öğreniyorsun.
Aynen.
Tekrar gemi savaşlarına giriyorsun ve bu beni rahatsız etti. Şimdi oyun güzel olabilir 4.
Ay,
sekanstan sonra ama o bölgeye gelene kadar geçireceğim vakit bana vakit kaybım olacak.
aynen. Yani benim gibi Assassin's Creed'i dibine kadar takip eden insanlar için elbette vakit kaybı olacak. Çünkü yeni gelecek insanlara o kadar çok mekanik var ki hepsini anlatması gerekiyor oyun.
Yani normal.
Hatta anlatmıyor bazı mekanikleri. Oyunun sonlarında aa böyle de bir şey varmış falan diye şey yaptım.
<laughs>
Yani öyle. Çünkü çok fazla mekaniğe gömmüşler. Ne olmuş ama Unity'deki gibi o mekanik kalabalığın altında ezilmemiş. Zannediyorum şey de var. O kadar hayvan gibi şeyi tek bir şehre toplamakla işte Kuzey Denizleri gibi ferah ferah gezerken bir şeye denk geliyorsun. Ondan sonra New York'ta gezerken başka bir şeye denk geliyorsun gibi daha geniş, ferah, kendi hızında bulmanı izin veren bir oyunun şeyi çok farklı olmuş. Aynı şey mesela Sarp Unity'yi yeni oynamaya başladı. Abi haritayı açıyorum. Görev ikonlarından harita gözükmüyor diyor.
Gözükmüyor. <laughs> Onu mu tercih edersin?
Yani ferah ferah oynuyorsun.
Yani Unity'deki gibi böyle hani daha yoğun bir şehir atmosferi mi yoksa daha açık denizlerde?
Hayır. Açık denizleri ben tercih ediyorum. Çok değil abi.
Ama Assassin's Creed açık deniz oyunu değil normalde.
Orada işte zaten bir ara anket yaptı ya Ubisoft. Açık deniz oyunu ister misiniz diye. <laughs> Çünkü bir bok yedik. Denize ekledik.
<laughs>
Assassin'likten çok daha keyifli oldu bu hakikaten. Assassin'lik kısmı yerlerde sürünüyor ya artık.
Yani Black Flag de Assassin's Creed oyunu denmezdi yani Black Flag içinde.
Karada yani Black Flag'de de demiştik ya bir önceki videoda. Öbüründe korsanken hop assassin oluyorsun birden.
Olsun. <laughs>
Burada da assassinken hop korsan oluyorsun. Gemi kaptanı oluyorsun.
Ben o zaman onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Ben mesela Black Flag'i sevdim ama ben gemi savaşlarını sevmiyorum.
Evet.
Yani
Gemi savaşları muhteşem, çok keyifli.
ya ben sevmiyorum.
Ya Black Flag yok yok.
Seveceksin <laughs> öyle bir parmak koydun ki. <laughs>
<laughs> Black Flag'teki kadar Black Flag'de bu kadar sevmemiştim ben de ya. Ne yapmışlar, ne etmişler tam böyle tanımlayamıyorum.
Öyle mi?
Zannediyorum şeyde o karlı buzlu atmosferde gezmenin şeyi, siniri stresi. Mesela şey yok bunda. Tropik fırtınalar çıkıyordu ya, o üç hortum ortasında kalıyordun böyle panik atak halinde kaçmaya çalışıyordun.
Evet.
Bunda o yok. Kar fırtınası çıkıyor. Önünü göremiyorsun falan. Hayati bir tehlike atlatmıyorsun ama öyle bir atmosfere sokuyor ki küpeşteye tutunuyor. Cist var yanında yardımcım mesela. Küpeşteye tutunuyor.
Ona tutunuyor. <laughs>
Güverte kar kaplanıyor falan. Evet, baktığında görsel olarak Black Flag'in aynısı.
Hissettiriyor sana.
Oynanış olarak Black Flag'in %70, %60 aynısı. Ama Black Flag'den daha dolu. Tek şikayet edeceğim şey ana hikayeyi doğru düzgün işlememişler. Hayatına birileri giriyor çıkıyor fıtı fıtı. O şeyle Cormac'le çok fazla bir bağ kuramadım açıkçası.
Anladım.
Birden dellendi hayt diye. Tamam, dellenmesinin bir sebebi var ama o kademe bak şey diyorum yavaş yavaş.
<laughs> Aha.
O dellenme noktasına yavaş yavaş gelsin. Birden dellendi. Hayır siz böyle yapıyorsunuz. Templar'ım o zaman. Lan bir dur.
<laughs> Çocuk gibi. Ben kaç takımda oynayacağım ya o zaman?
Aynen öyle. Ondan sonra fıtı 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 herkesi öldürmeye başlıyor.
<laughs> Şey soracağım ben sadece bu gemiyle ilgili. Black Flag'de çok uyuz olduğum bir şey vardı. Gemi takip görevleri. Yani normal takibi geçtim.
Gizli gizli.
Gemiyle hatta orada minimap'e bakarak oynardım.
Ha.
Yani gemiye bakmazdım. Minimap'te kimin radarına giriyorum, girmiyorum diye minimap'e bakarak oynardım yani. O görevler var mı?
Ya bir tane ya Black Flag'den acayip güzel ders almışlar. Yanlış anlamadıysam Ubisoft Budapeşt yapmış bunu.
Hı hı.
Budapeşte ekibi ve bunlar daha önce Liberation'ı yapan ekip inanılmaz bir şekilde Black Flag'den çok güzel doneler almışlar.
Bu da peş doğrusu. Bu espriyi yapmazsam ölecektim.
Mesela gemi takip görevi olacak gibi oluyor. Eyvah buradan mı gideceğiz diyor şey. Yok yok buradan da gideriz ben karadan takip edeyim diyor. Atlıyor karadan <laughs> pıtı pıtı pıt öbür taraftan gemiye ulaşıyor. Yani Black Flag'de can sıkan Karadan adam takip görevi, belli bir ses duvarı içinde kalma görevleri, ondan sonra denizden takip görevleri yok.
Ya Black Flag'de de benzer şeyler vardı. Kalma görevi.
Yani ana hikayede beni sıkıntıya sokan tek şey işte karakterlere ısınamadım. O Ezio'daki düşmanlara hakikaten sinir olman, böyle gebersin bu herif demen.
<laughs>
Ana karaktere de ya bu adam nasıl sağlam bir adam deme hissiyatını yaşayamadım burada.
Peki şey noktasında nasıl düşündürüyor oyun? Mesela şimdi Assassin's Creed'lerde hep şey vardır. Assassin'ler kesinlikle çok iyi değildir ama Templar'lar da çok kötü değildir. Hani daha böyle gri noktada kalmayı başarır genel olarak Assassin's Creed'ler.
Öyle Assassin's Creed'in hayır.
Bu sefer fikir değişiyor mu yani? Assassin'ler kötüymüş diyor musun? Veya Templar'lar aslında iyiymiş diyor musun?
Yo, hayır abi. Bu Assassin's Creed'in kendini getirdiği ve soktuğu çıkmaz da bu bence.
Hiçbir şey düşünmüyorsun. <laughs>
Yani ne bir kötü var ne bir iyi var. Juno bile kötü değil ya. Ben bu dünyayı iyi yönetirim ya deyip şey yapay zeka yapay zeka ortalıkta takılıyor. Hani Juno ne derseniz bir metagame var oyunun üstünde takıldığınız. Oyunun günümüz görev kısmı şey kadar dolu değil. Assassin's Creed 4 kadar dolu değil. O Assassin's Creed 4'te Subject Zero, Subject 1 falan muhabbetleri ağzıma açık bırakmıştı.
Hı hı. Evet.
Ta 1970'lere gidiyordu o olaylar. Bununla çok yüzeysel geçmişler. Bir de çok büyük bir saçmalık var. Oyunun en sonunu gördüysen eğer inanılmaz büyük bir saçmalık var.
Gördüm.
Burası spoiler mı addedilir, addedilmez mi sen karar ver. Videodan çıkar gerekirse. Oyunun en sonunda credits'te abi karşına alıyorlar seni Abstergo'da. Evet, biz Templar'ız. Bunu açıklıyoruz sana. Bize ya katılırsın ya ölürsün. Böyle bitiyor oyun.
<laughs>
Bak kabak. Yani bilmiyor muyuz biz senin Templar olduğunu? Yani o bilmiyor ama biz biliyoruz.
Yani onu sürpriz.
Bize sürpriz yapacaksın. Assassin's Creed'in olayı odur. Bize sürpriz yap lan.
Ama biz şurada şeye sürpriz yaptık yani diye.
Şey de değil o işte Abstergo'daki dolanan kimse.
Ha yani işte şeyi oynayan kimse.
Şey yani ulan bu nedir? Bir de credits'in ortasına koymuşlar. Çok büyük sürpriz. Nerede lan Assassin's Creed'in sonundaki o Adem'le Havva muhabbeti gibi şeyler? Bunu mu düşünebildiniz? Gibi benim derdim ana hikayeyle ve günümüz dünyasıyla. Onun haricinde ama denizlerde gezmek. O buzdağlarını kırıyorsun mesela, dalgalar çıkıyor.
Şey Unity'den sonra oynadığın için bunu soracağım. Combat sistemi rahatsız etti mi seni? Çünkü çok kolay adam öldürmek.
Kişi şeyinde mi?
Tabii tabii şahıs combat.
Combat sistemi diye bir şey yok abi.
Adamı öldürüyorsun.
Karşındakiyle dövüşüyorsun. Eğer ki savunuyorsa E'ye basıp counter'a şey yapıp 7 tane aynı hareketi arka arkaya pıt fıt fıt bir de diz atıp şey yapıyorsun.
<laughs> Hiç rahatsız etmedi mi bu?
Eğer bu rahatsız etti tabii ama şey hani bir sonraki denize açılışım arasındaki 15 dakikalık gereksiz sekanslar olarak addettim kombatları.
Ne kadar şu an enteresan geliyor senin düşünce yapın.
Çok enteresan, evet.
Çünkü sen denize açılmaktan bahsediyorsun bir Assassin's Creed oyununda.
Bir an evvel denize açılayım diye şey yapıyorsun.
Ya ben zaten...
Denizdeki muhabbetler o kadar iyi ki abi şey var. Haritaların en kenarında Epic Sea Battles diye bir şey eklemişler.
Aha.
Gidiyorsun 7 yıl savaşlarında Fransa ile İngiltere arasında yaşanan gerçek bir deniz savaşına sokuyor seni. Üstüne 7-8 tane gemi geliyor. Senin yanında da minik minik gemiler. Zaten şey diyor sana, gemini full geliştirdiysen gir bak bu savaşa.
Yoksa...
Evet. Black Flag'de şey vardı ya,
Kocaman bir gemiyle kapıştığımızı biliyorsun.
Şey böyle level 70 gemiler.
Aha.
Ondan önce böyle level 30-40 bir sürü gemiyle savaşıyorsun. O level 70 gemi yanında 3-4 gemiyle birlikte daha geliyor. Yuh dedim yani o noktada.
Hakikaten de yuhmuş yani.
Dayanamıyorsun. Dayanamadım zaten. Şu ana kadar full geliştirmeden geldim oralara.
Ya ama senin anlattıkların kadarıyla yani bu olay daha çok deniz tutkunları için. Yani Assassin's Creed benim gibi hani daha böyle core, daha işte ben de çok beğenmiştim yani.
Evet. Combat Unity'de muhteşemdi. Çok iyiydi. Artık yani Combat'ı saldım çayıra yapmışlar. Ve aynen kalsın.
<laughs>
Hakikaten yani çok şeyle gidiyorsun. Ha, alet edevatı kullanmak keyifli olabiliyor. Yani nefret ettim diyemem şeyden, Combat'tan. Ama hadi bir an evvel denize açılayım. Bir de şeyi istiyorum abi. İşte Kızılderili şeyleri var. Pillar'ları var böyle. Kızılderili totemleri var.
Hı hı.
Onların içinden bir şey çıkıyor. İşte Templar gizleri var. 24 tane bir şey topluyorsun. Ama bunun sonucunda ne çıkıyor? Kızılderili kıyafeti, Templar kıyafeti. Abi bunun sonuna başka bir şey, daha güzel bir şey koy.
Daha dolu bir şey koy.
Yani Assassin's Creed evreniyle ilgili bir gizem açıklansın ve zırhı ver bana. Zırh hiçbir şey ifade etmiyor benim için.
Evet. O ama tüm Assassin's Creed'lerde bu zamana kadar hep böyle oldu yani.
Çok saçma.
Black Flag'de de böyleydi.
Yani tamam şey de tuttu. Altair'in kıyafetini açayım falan diye Assassin's Creed Brotherhood'da uğraşıyorduk. Hiçbir şey ifade etmiyor artık yani benim için. <laughs> Ama şey çok güzel. Mesela o toteme ulaşmak için girdiğin her mağara, her nokta, her tırmandığın şey bir unique. Birbirinin tekrarı pek bir şey görmedim oyunda. Bu çok ilginç. Çok ilginç yani bu kadar uğraşılmış olması hakikaten çok ilginç şeyle. Şey bile eklemişler bir tane. Assassin's Creed 2'deki katedral görevleri gibi tırmanmalı falan filan.
Hı hı.
Öyle Unity'de görmediğimiz bu bile var.
Unity'de görmediğimiz görevler çok. Sonra Dead Kings'te biraz getirdiler.
Yani net bir şekilde Unity kendi ağırlığının altında ezilirken bunu geniş bir tabana, geniş bir oynanış alanına yaymışlar. Ana hikayeyi çok iyi yapamayacaklarını bildiklerinden kısa tutmuşlar. Bir an evvel ana hikayeyi 10-12 saatte bitirsinler de denizde lebi derya dolaşsınlar demişler. İlk defa çok uzun süredir oyunu bitirdikten sonra geri döneyim de şu yapmadığım diğer ıvır zıvır, hep diğer Assassin's Creed incelemelerinde gereksiz dediğimiz işleri yapayım ya bir kısmını dedim.
Hı hı. Enteresan.
Çok enteresan hakikaten.
Yani şimdi şunu o zaman ayırmak lazım. Ben de hani oynadım oyunu az çok. Senin gibi hani daha çok hani deniz macerası sevenler için bir unutulmaz bir macera olacak gibi duruyor Rogue yani.
Hmm. Abi öyle yani mesela buzdağın iki adanın arasında buzdağları sıkışmış, geçmeni engelliyor. Ateş ede ede gidiyordum. Yıkılmadı, yıkılmadı, yıkılmadı. En son dibine kadar geldim. Buradan bu ters yapıyordu. Ateş ettim, yıkıldı ama gemi de gitti.
Oh.
Gemi de gitti.
<laughs> Ha.
Patladık yani orada.
<laughs> O zaman son sözü alalım. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Abi Bilmiyorum Corman hikayesini devam ettirirler mi? Hiç beklemedikleri bir hit yakalamışlar Assassin's Creed Rogue'la.
Rogue'da.
Çok övdüm biliyorum ama yani PC'de grafikler çok eski gözüküyor.
Evet.
Tabii ki yani Black Flag motoru kullanıldığı için. İlerideki ışıklandırmalar hatalı, pop-up'lar kötü, grafikler hatalı, ana hikaye meh. Ama deniz olaylarını çok iyi başarmışlar. Bilmiyorum hani yekpare bir deniz oyunu bundan yaparlarsa bu kadar tutar mı? Sonuçta Assassin's Creed evreni içinde geçtiği için seviliyor.
Evet.
Bir şikayetimde ana hikaye haricinde her NPC'nin sepet olması abi.
<laughs>
Bir NPC de orada üstünde bir ünlem çıksın gidelim. Abi şöyle şöyle bir şey oldu ne olur yardım et desin. Şeyde vardı bu, Brotherhood'da falan vardı. İmdat diye gelirlerdi sana.
Evet.
Bütün NPC'ler, bütün karakterler fasulye abi. Yani şey haricinde, senin konuştuğun şey haricinde dedikçe benim ana karakterden bahsediyormuşum gibi oluyor.
<laughs>
Değil. Senin arkadaşların ve düşmanların haricinde hiç kimse yaşamıyormuş gibi o evrende.
Abi, o hissiyatı verememişler tam olarak ya.
Bir boşluk var. Doldurabilselermiş inanılmaz olurmuş. <laughs> Unity değil de bu yeni nesil olsaymış inanılmaz ötesi <laughs> olurmuş.
Dolduramamışlar. İnanılmaz olmuş. <laughs>
Ama maalesef şeyde kaldı, böyle limboda, arada kaldı Assassin's Creed Rogue.
Valla ben çok deniz görmek istemiyorum artık Assassin's Creed'lerde. Eğer yapacaklarsa o dönemde geçen farklı bir oyun yapsınlar diyebilirim ya.
Ha. Bir şey söylemek istiyorum ben bu arada. Biz böyle övdünüz övdünüz 7-2 vermişsiniz DMC'ye demişler.
DMC'ye. 7.8.
Abi şey değil yani bizim ortalama notumuz 5 ila 6. Yani liseyi düşünün. 7.8'den 8 aldığınızda göbek atardınız.
Evet.
7-8 arası vasat oyun demek değil. Ortalama oyun demek değil. 4 ile 6 veya 5 ile 6 arası ortalama oyun demek.
8 üstüyse off deyin yani. Çok iyi oyundur.
Evet yani bunu kimler oynasın onu da söyleyeyim.
<laughs>
Black Flag'den hoşlandıysanız, Unity'den sonra iyice nefret etmediyseniz Assassin's Creed'den, güzel, hoş bir Assassin's Creed oynamak istiyorsunuz. Bu arada Sarp bana spoiler verdi.
Ben de size vereceğim dermiş. <laughs>
Hayır demeyeceğim. Unity, hani az önce bilmiyorum sildim mi silmedim mi o kısmı. Orası değil esas spoiler. Spoiler verilebilecek bir kısmı var oyunun ki güzel bir noktaya bağlanıyor.
Evet.
Onu hiç söylemeyeyim.
Evet. Benim de çok hoşuma giden bir yer oldu. O zaman burada incelemeyi sonlandıralım ve puanımıza bakalım efendim.
Evet. Evet. Görüşürüz.